Köpek balıklarının vahşi dünyasından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakalım günün en aç köpek balığı hangisi olacak? Büyük cam göz köpek balığı. Ağır işlere uygun, ağzı kocaman bir köpek balığıymış arkadaşlar. Kocaman bir dili var. Bence gayet tehlikeli. Mega ağızlı, büyük çekiç başlı ve kaplan köpek balığı açılınca da o X-Large açılacak. Şimdi şöyle yapsak peki. O halde X-Large kısmındaki, hatırlarsanız diğer en son oyunumuzda Sir Covington'la bayağı büyük işler başarmıştık. Şimdi mega ağızlıyı açalım arkadaşlar. Satın al diyelim. 203 can puanıyla geliyor. Evet. Her köpek balığı daha büyüğünü açtıkça, ooo, bunlar nedir? En sona geldi. Bilinmeyen seviyeye kadar atladı arkadaşlar. Şimdi mega ağızlıyı geçiyoruz arkadaşlar. Büyük çekiç başlığının da kilidini açıyorum. O da çok tehlikeli bir görüntüye sahip. 230 elmas daha veriyoruz ve kaplan köpek balığını alıyoruz. Renginden de göreceksiniz. Bir kaplan renginde neredeyse. Benekler de koymuşlar. Ve işte beklenen köpek balığı Drago. Satın alıyoruz. Zincirlerinden kurtardık. Etrafındaki yemekleri yemek için boynunu büker. Karada daha hızlı hareket etmek için yüzgeçlerini kullanır. Hava solur. Kuru yerlerdeyken fazladan sağlık tükenmez. Bir ileri daha gidelim. Evet. XX Large'a geçmiyoruz arkadaşlar. Şimdi 203, 175, 182 ve 203. Şimdi mega ağızlıyı daha sonra kullanırız ama Drago'yu kullanarak başlamak istiyorum. Tabii öncesinde Drago'muzun hızını artıracağız.
Daha büyük ısırıklar alabilsin. Timsahla bir köpek balığının karışımı gibi olmuş. Evet. İtici gücümüzü de yükseltiyoruz. Hız ve ısırığımız maksimum seviyeye ulaştı arkadaşlar. Şu anda açılamıyor bunlar. Trevor'ı kuşandık. Jasper'da kuşanabiliyor muyuz ayrıca? Evet. Öne Jasper'ı aldık. Arkaya da Trevor'ı aldık arkadaşlar. Kuvvet alanı. Lazer. Gözlerine lazer ışınlar geldi. Geri dönüşüm topu. Yüzgeçine geldi. Sırt roketleri. Kuvvet alanını engelledim diye baktım. Evet. Boyunlu. 70 elmasa. Rengimiz de değişti arkadaşlar. Mıknatıs aldık. Mega hücum, puan bonusu. Ya bunlarla çok uğraşmaya gerek yok. Korsan yeleği. Altına hücum. Şef önlüğü. Kraliyet kaftanı. Artı %5 sağlık. Tabii ki alalım. Uçak kanatları. İtici güç hızı diyor. Eksi 8 sağlık tüketimi diyor. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Şimdi okyanusun uçsuz bucaksız sularına atılma vakti bizce geldi. Hiç daha fazla oyalanmayalım ve Drago'yu ait olduğu yere gönderelim arkadaşlar. Drago muhteşem bir yüzücü.
Biraz yüzeye çıkalım dedik. Oo. Arkadaşlar o köpek balığı çok amansız. Altın adamları bile yakaladı. Havadaki martıları bile yakalıyor arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmadı. Şimdi biraz dalalım bakalım okyanusun derinliklerine. Şimdiye kadar yiyemediğini gördüğümüz hiçbir şey yok. Her şeyi yiyor. Ama derinlerdeki tehlikelerle bakalım nasıl başa çıkacak. Oo. Bu ne? Bir an orada. Oo. Kocaman köpek balıklarını yiyoruz arkadaşlar. Hiç affı yok. Yalnız bizim yanımızdaki ekürülerimizin yediklerinin puanı kime gidiyor? Oo. Gel bakalım buraya seni avcı. Burada ne harfini bulduk? Acaba bu elektrik balığını yiyemiyor mu ya? Kaçıyor bundan. Allah Allah. Evet, daha büyük köpek balığı lazımmış onu halletmek için arkadaşlar. Yazdı altta. Yine ok geliyor. Yeni yüksek puan yapmışız. Oo, bunu yiyemiyoruz galiba arkadaşlar. XX Large köpek balığı lazımmış ama kaçalım biz oradan, o bizi harcayacaktı yoksa. Bu nedir? Bunu yiyebiliyor muyuz? Yok. Açlıktan ölüyoruz. Artık ölü bir köpek balığıyız. Şimdi şöyle bir kereliğe mahsus kurtaralım.
Ya niye açlıktan öldü hemen? Arkadaşlar bu oyunu burada bırakalım. Başka bir köpek balığıyla yeni bir video çekelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.